Evet sevgili izleyicilerimiz, yine sizlerden gelen birçok sorular oldu. Bu müftülüğün nikahıyla ilgili, yani müftülüklerde nikah kıydırıyoruz ama bu ne kadar dini nikah oluyor diye onu soranlar var. Arkadaşlar hani dünyada bir, yani Cumhuriyet kurulduktan sonra bize bir laiklik ilkesi vardı. Buna göre işte efendim din devlet işlerine karışmaz, devlet din işine karışmaz gibi söylem vardı ama şimdi din devlet işine karışmıyor ama devlet din işine karışıyor. Yani cuma günü bizim hutbemizi bile devlet yayınlıyor. Buna benzer. Sonra efendim ne yaptılar? Şimdi e, biliyorsunuz tüm toplumlarda aslında bir inanç var. Adam ineğe tapıyor ya. Adam fareye tapıyor. Yani güneşe tapan var, aya tapan var, buna benzer. Şimdi efendim herkeste bir nikah var, akdi var. Yani Hristiyanlarda da var. Efendim ilkel kabilelerde de var. Efendim o taşa toprağa tapanlarda da var. Biz de efendim kendi inancımıza göre, kendi fıkıhımıza göre efendim dini nikah yaptırırız. Yani resmi nikah yaptırsan da dini nikah yaptırırsın. Resmi nikah yaptırmasan da dini nikah yaptırırsın. Bu böyledir. Ama şimdi ne oluyordu? Önceleri gizli gizli yapıyordu. Sonra hükümet dedi ki bunu efendim resmiyete dökelim. Artık müftüler de nikah kıysın. Yani insanlar belediyeye gidip nikah kıydırıp sonra da götürüp hoca da kıydırmasın. Müftü bey bunu kıysın, bu iş burada bitsin dediler. Fakat konu çıktı. Birçok müftülüklerde hatta tabela dahi asmışlar işte müftülük nikah salonu, nikah dairesi diye. İşte gidiyorsun efendim nasıl nikah kıyacağız diyor. Efendim biz diyor işte laik nikah kıyıyoruz diyor. Yani müftü bey laik nikah kıyabilir mi? Ha isteyene diyor dini nikahta kıyıyoruz diyor. Veya diyor ikisini birden kıyıyoruz diyor. Ya ikisini birden niye kıyıyoruz sayın müftüm? Ben sana gelmişim. Ben efendim laik nikah kıydıracak olsam belediyeye gider kıydırırım. Ben sana gelmişsem sen demek ki ne? Dini nikah kıyacaksın. Ha diyor ki ne? Prosedür böyle değil diyor. Bize gelen emir diyor. Efendim işte e, medeni kanundaki efendim e, laik nikah söylemleriyle ya desin sen girdin buraya. Efendim sen ben efendim iki tane de şahit nikah kıyacağız. Değil mi? Yani sen hani sen otur arkadaşım, sen hangi efendim e, mezheptensin? Hanefi fıkhına göre kıyıyorum. Sen Şafii fıkhına göre. Yani diyelim ki arkadaş Alevi ise onu Caferi fıkhına göre kıy nikahını. Buna benzer. Yani ben gelim müftülükle nikah kıydırayım. Hocam bir de bana dini nikah kıy mı diyeyim? Ne kadar ayıp bir şey. Eğer sen bunu iki nikah gibi düşünüyorsan, ben isteyen e, önce e, efendim e, laik nikah kıyarım sonra dini nikah kıyarım diyorsan zaten senin imanından şüphe etmek lazım.
Ha sen o makama oturmuşsun, bu inisiyatifi de alamıyorsan o makamda hiç oturma. Yani insanlar o zaman niçin gitsin müftülüğe nikah kıydırsın? Arkadaşlar yani hükümet, belki de şimdi hükümet yetkililerine sorsan öyle demeyecekler. Ya biz müftülüğe gönderdik, müftülük nikah kıysın diye gönderdik diyecekler. O müftülüğün işte efendim tereddütünden, efendim e, şaibesinden kaynaklanıyor diyecektir. Ya adam sana yetkiyi vermiş. Yani sana yetkiyi vermiş, bir de gidip kullanım diye yani başka türlü mü konuşacağım? Ben gelmişim hocaya nikah kıy diyorum. Değil mi? Hocaların en büyükü müftü. Müftü diyor ki ne sana diyor efendim laik mi nikah kıyayım, dini nikah mı kıyayım? Veya zaten dini nikah kıyayım demiyor. Dini nikah istiyorsan diyor, önce laik nikah kıyarım sonra dini nikah kıyarım diyor. Ya laik nikah kıyma, beni günah sokma, direkt ben dini nikahımı kıysana ben. Ben sana gelmişim. Ya papaza gidiyorsun, papaz İncil'in üstüne nikah kıyıyor. Şimdi yani başka devlette iki tane nikah mı var? Veya bir şahıs iki tane nikah mı kıyar? Ha, iki tane nikah varsa iki ayrı kurum vardır. Yani gider bir tane laik efendim e, kurumda nikahını kıydırır, döner gelir, sen de dini nikahını kıyarsın. Yani sen hocasın, nasıl laik nikah kıyacaksın? Laik nikah kıyınca Allah'ın hükmünü yok mu sayıyorsun? Yani biraz işte daha önceki haberde de söylediğim gibi arkadaşlar, biraz inisiyatif kullanmamız lazım. Biraz aklımızı başımıza almamız lazım, kendimize gelmemiz lazım. Sana yetki vermişler. O arkadaş da sana gelmiş. Sana gelmeseydi başka yere giderdi nikah kıydır. Sana geldiğine göre demek ki o konuyu biliyor. Niye kıymıyorsun?